Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Windows'un sürümlerine bakacağız arkadaşlar. Bu Android uygulaması sayesinde. Continue. Bakalım. İlk önce Windows 1 ile başlayamıyorum çünkü oradan bir kod girmemi istiyor girdiğimde. 95 2000'den başlayalım arkadaşlar. Windows 2000 ile başlıyoruz. Tamam, bekleyin diyor. Şöyle sesi de açayım. Şöyle çok açmayayım ama. Şimdi açtık. Mouse chat falan. Buraları tıklayınca geçebiliyorsunuz. Mouse şeyi. Evet, başlıyor. Starting Windows. Yes, başladı arkadaşlar. Windows 2000 profesyonel. Şimdi çok böyle detaylı bakmayacağız arkadaşlar. Hani ekranına bakacağız. Başlat butonuna falan bakacağız. O kadar. Ondan sonra diğer sürümlere falan geçeceğiz. Şimdi başlayalım. Hareket etmiyor. Şimdi. Yes, başladı. Çalışıyor. Şimdi göstereyim hatta size Android'de olduğunu. Bu uygulama sanıyorsam sadece Android'de var. Çünkü iPhone'da bulamadım. iPhone çıkar. Ve başladı. Internet Explorer'a girmek istiyorum ilk önce. Ama arkadaşlar tıklanmıyor. Bu sürümlerde tıklanmıyor bunlara. Start'a tıkladım mı olmuyor. Windows Update Reset Program. Bu niye çalışmıyor? My Computer'e de giremiyorum. Bak arkadaşlar, bunlar çalışmıyor. O yüzden bu sürümü geçiyorum. Geçemiyorum. Hey. Shutdown. Kafanın sesine bakalım bir. Ne? Duyamadım. Çok düşük bir ses verdi az önce. Tamam, Windows Me'ye geçelim. Windows Me'de yanlış hatırlamıyorsam 2005 ya da 2002 civarı falan çıktı. Yani yanlış hatırlamıyorsam her yıl bir şey çıkmıyor ama yani tam hatırlayamıyorum ha. Şu anda tam bilemiyorum. Ve bu da başladı. Millennium Edition ne demek? Millennium ne ya?
Oo, çok sevdim bunu. Bunun şeyini çok sevdim, açılış sesini. Bu artık benim favorim oldu. <laughs> Arkadaşlar, olsa bilgisayarıma Windows Me yükleyeceğim. Ama yükleyemem çünkü sorun çıkarabilir. Biraz eski bilgisayarım ama çok da eski olmadığı için bence çalışmaz. Internet Explorer'a giriliyor mu? Bir kere denemek istiyorum. Hadi. Ne? Basamıyorum da. Bunda da hiçbir şey yapılmıyor arkadaşlar, öyle. Boş bir sürüm. Bunda işte sesi de güzelmiş. Kapanış sesi. Yeni sesini duyamadım arkadaşlar ya tam olarak. Windows XP'ye geçelim. Yes, bu da açıldı. Ben bu ekrana alışığım zaten. Benim ikinci bilgisayarım Windows XP'di. Windows 10 yükletmeye götürdüm onu da. Evet, bu ana ekranı ben gıcık oluyorum ya. Tamam, bunda sol tık new yapalım bir. Dosya açılacak mı? Bununla da açılmıyor. Rice. Çöp kutusunu bile açamıyorum arkadaşlar, yani öyle bir şey. Aa, start hızlı açılıyor ama bakın. Seri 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 seri. Bayağı bir açılıyor. Buradan bir şeye girebiliyor muyum? İnternete gireceğim. Aa, vallahi girdi. Ne diyor? The page can't be displayed. Ha. Bunu da şey yapmışlar ya. Ben şunları hep şey Paint'teki şeylere benzetiyorum. To help. Bilmiyorum, benzetiyorum ben. Bunu da kapat. Bakalım şöyle bir şeylere bakalım. 7:50 yazıyor şu an. Saat 7 mi? Yo, saat 7. Oha, harbi 7. Harbi 7:50. Oha, biliyor. Saati bildi. 51 oldu. Vallahi 51. Bunu da bildi. Refresh yapalım. Refresh yapınca yok, yenilenme, hiçbir şey olmuyor. Bundan da geçelim. O turn off computers. Dın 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 dın.
Shooting down. Vista. Vista'ya geçelim. Bu arada ekran arkadaşlar niye çok, çok küçük yapmışlar ya. Bilgisayar ekran değil de sanırım eski bilgisayarlar hani böyle monitörler falan kareydi ya. Acaba onun için mi? Mesela benim ikinci monitörümü bilmiyorum, büyük ihtimalle görmediniz ama eski, bayağı eski bir monitör olduğu için ekranı da kare. Belki onun için olabilir ama belki Windows 8'e falan geçince, Windows 8 çalışmıyor bu arada, baktım az önce bu uygulamada. Ha, bunun açılışı da güzel. Kesin çalışmayacak. Çalışacak da şey olmayacak bence. Tıklayamayacağız bir yerlere. Çok sevmedim bunu da. Aa, bunu açalım. Vallahi açılıyor. Mu. Bakayım, sol tık sağ tık bir şeyler yapıyorum ama açılmıyor ya. Buna da hiç umudum kalmadı. Aa, Internet Explorer var. Bunu aç. Can't display hash. Bu da aynı. Ya bunlar niye veriyor bunlar ya? Bunu da shutdown yapalım. Şu mu? Bunun şeyini bulalım. Login shutting down. Home Premium. Bu da 7 7'ye geçmeyelim ya. 7 8 yok. 8.1 var. 8.1'e bakalım. Benim bilgisayarımın, şu an kullanılan bilgisayarın eski ilk sürümü Windows 8.1 falan. 8'di büyük ihtimalle arkadaşlar. Run setup, işte hızlı kurulum falan filan bir şeyler diyor valla. Aha, açıldı valla. Bu nasıl acaba? Bunu çok merak ettim. Acaba bunda ekran büyük mü olacak? Küçük olur gene ya büyük ihtimalle. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü diğerleri küçük olduğuna göre bu da küçük olacak. Niye bu kadar uzun sürdü? Hadi. Hadi abi. Hı? Bu niye bu kadar eski? Ben bu açılış Android ne alaka? Ama bildi yani, Android'den giriş yaptım. Bildi onu. Vay. Güzel. Güzel yapmışlar bunu. Herhalde sürümlerden böyle kopyaları falan alıyorlar ama otomatik kopyasını falan almıyorlar. Burada Microsoft Store'a girilmiyor. Aha, o meşhur açılış ekranı. Ben ona hep gıcık oluyordum küçükken. Aa pardon, küçükken ne? İşte ben ona hep gıcık oluyordum ya. Çok kötü bir ekran.
Buna da kapatalım. Ya arkadaşlar, ben bunu kapatırken nereden kapatacağım bir türlü bulamıyorum ya. Ayrıca ben bunu nereden kapatacağım? Harbi. Şuradan mı? Ya ben bunu bir türlü kapatmayı beceremiyorum arkadaşlar. Her zaman kendi bilgisayarımda da kapatamıyorum ben bunu. Yani kapatamıyordum. Tamam, bunu da geç. Windows 10. Windows 11'e geçmemizi çekmeme gerek yok. Zaten herkes biliyor Windows 10'a. 11'e pardon. Windows 10'a bir bakalım nasıl yapmışlar. Belki olmazsa Windows 11'e de bir göz atarız şöyle. Ucundan bakarız hemen. Kayıt bu arada arkadaşlar 10 dakika oldu. İyi gene yani. 4 tane sürüm indirdik. Yani ben beğendim açıkçası uygulamayı. Ben zaten yani yayın dışında da bayağı bir kullandım 2-3 gün. Böyle Windows sürümlerine falan inceledim. Windows 1 falan vardı da. Bakmadım. Android Welcome. İyi bari şifre <laughs> koymamışlar. Ben şu duvar kağıdına gıcık oluyorum arkadaşlar. İç daraltıcı, böyle karanlık. Karanlık bir havası var. Niye? Bir de bunlar niye bu kadar büyük? Store'u açabiliyor muyuz? Yok. İyi, bayağı yapmışlar yani. Alarm açılıyor mu? Vallahi arkadaşlar, Microsoft Store'da olsa ben bunu ya indirirdim, arada bakardım yani. Tamam, Windows 11'e de bir bakalım son olarak hemen. Ya arkadaşlar, niye bu şekilde açılıyor? Core i9 mu? Ya. Tamam, bayağı iyi yapmışlar uygulamayı. Yani bunu bu arada tam yani şey denedim bayağı bir. O yüzden o şekilde söylüyorum. Hadi açılsın. Açılış ekranını bir görelim, ondan sonra videoyu bitireceğim. Shutdown yapıp. Ama yani bilgisayar sürüm yüklemeden önce denemek için güzel. Yani mesela yeni sürüm yükleyecekseniz güzel yani. Hı? What is this? Password ne alaka ya? Bak arkadaşlar, dediğim şey oldu. Şifre koymuşlar. Neyse, videoyu da burada bitirelim. Dur oğlum. Şuradan bir shutdown yapıp ana ekrana bir gelelim. Neyse, gelmiyor. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. İyi günler dilerim. Hoşçakalın.